Her kim bu geçici dünya hayatını isterse, biz dilediğimize dilediğimiz kadar vermekte gecikmeyiz. Ama sonra yerini cehennem yaparız. Kınanmış ve kovulmuş olarak oraya girer. Buna karşılık kim de ahireti ister ve inanarak onu elde etmek için gerekli çabayı gösterirse, işte öylelerinin Allah katında çalışmalarının karşılığı verilir. Hepsine, dünyayı isteyenlere de, ahireti isteyenlere de Rabbinin nimetlerinden veririz. Çünkü Rabbinin nimetleri kısıtlanmış değildir. Bununla birlikte onlardan bir kısmını diğerlerine nasıl üstün kıldığımıza bir bak. Ancak ahiret, derece ve üstünlük farkları bakımından daha büyüktür. Allah'la birlikte başka bir tanrı edinme. Sonra kınanmış ve yalnız başına bırakılmış olarak kala kalırsın.